E T V Türkiye'den hepinize merhaba sevgili E T V Türkiye takipçileri ve izleyenleri. Şimdi emekli sendikalarının e, kapatılması gündemde, hatta e, gündemin ötesinde Tüm Emekliler Sendikası'nın kapatma kararı çıktı. Ankara Valiliği'nin açmış olduğu dava sonucu. Daha öncesinde Ankara Valiliği Disk Emekli Seni aynı davayı açmıştı. E, o dava sürüyor. Ama Tüm Emekliler Sendikası'nın kapatma davası tek celsede sonuçlandı ve kapatılmasına karar verildi. E, şimdi bütün detayları, gerekçelerini, nedenlerini, sonuçlarını e, ve bundan sonra ne olacağını Tüm Emekliler Sendikası'nın avukatı sevgili Cemalettin Gürler'den alacağız. Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. İyi diyelim, iyi olalım. Zorlu bir süreç, zorlu bir gündü bizim için bugün.
Evet.
Evet, durumumuz bu şimdi. Ondan sonra zaten detayları birazdan size aktaracağım. Tüm Emekliler Sendikası'nın daha önce mahkeme kararıyla kazanılmış hakları bugün başka bir usul mahkemesi aracılığıyla kaldırıldı.
Hı hı.
Bunun biraz e, tabii kırgınlığı ve öfkesi var ama umuyoruz ki ilerleyen aşamada bu sorunu aşacağız.
Evet.
İlk olarak böyle başlayalım.
Umuyorum. Tabii siz e, gerçekten de çok zorlu bir mücadeleden geçtiniz aslında. E, emekli sendikaları adına da çok önemli bir e, mahkeme süreciydi bu ve e, kazandınız e, bu davayı ve Emekliler Sendikası, Tüm Emekliler Sendikası sizin e, e, davanızda resmileşti diye haberlerini yayınladık, röportajlarını da yaptık sizinle. Peki e, üç buçuk senedir faaliyette olan e, bu sendikanın şu anda kapatılması e, nasıl oldu, neden oldu ve e, diğer karara rağmen bu karar nasıl alındı Cemalettin Bey?
Tabii, tabii. Evet, evet, evet. Şimdi onu biraz ciddi ve çok doğru bir soruyla başladık. Önce bir tarihçeyi anlatmak istiyorum sevgili Şebnem. Ee, biliyorsunuz Emekliler Sendikası'nın başvurusunu Ankara Valiliğine yapıldı. Ankara Valiliği dedi ki siz böyle bir sendika kuramazsınız, ben izin vermiyorum, gerekli yasal şartları taşımıyorsunuz vesaire vesaire. Ve cidden bizim başvurumuzu reddetti. Bunun üzerine biz de e, Ankara Valiliğinin verdiği kararla İdare Mahkemesi'ne gittik. Yerel ilk derece mahkemesi dedi ki Ankara Valiliği haklıdır, siz de sendika kuramazsınız. Bunu bölge idare mahkemesine götürdüğümüzde inanılmaz doğru ve önemli bir karar verdi. Verilen kararın içeriğinde şunu yazıyordu. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre ve taraf olduğumuz uluslararası mevzuatı göz önüne aldığımızda Türkiye'de herkes izin aldır, almadan, e, kimseye hesap vermeden sendika kurabilir, sendikal örgütlenmede bulunabilir. Bu nedenle Ankara Valiliğinin idari kararı geçersizdir. Sendika kurmanızda bir sakınca yoktur dendi.
Buraya kadar problem yok.
Evet.
Karar kesinleşti ve sendikal yasal faaliyetlerine başladı. Ülkede belli e, mücadelenin içine girdi. Üye, başta üyeleri olmak üzere emeklilerin çeşitli hak ve taleplerini taşıdı. Bu arada Ankara Valiliğinden durup dururken bir yazı geldi. Yazıda diyordu ki, efendim sendika üyelerini hangi iş kolunda çalıştığını ya da e, nerede çalıştığını bildirin diye. Biz cevap yazdık. Dedik ki bu emekli sendikası, bir yerde çalışmıyor insanlar. Emekliler, ama hangi iş kolundan emekli olduğunu soruyorsanız bildiriyoruz, buyurun.
Yani.
Yok dediler, biz dediler ya işçi olacaksınız ya memur. Dedik yani biz bunu teorik olarak size çok uzun uzun anlatabiliriz.
Hı.
Deriz ki ya sendika kurmak için illa işçi ya da işveren olmaya gerek yok. Sendika başka bir şeydir falan filan diye anlatabiliriz ama hani bunlara da gerek yok dedik. Bu arada hemen bize bir dava açtı Ankara e, Valiliği. Oysa valiliğin daha önce açtığı bir karar var ve o kararda diyor ki mahkeme, herkes sendika kurabilir ve bunun için izin almasına bile gerek yok. Sayın Valilik, sen de burada zaten böyle bir yetkin yok. Ne zaman dava açabilirsin diyor. Kanunda sayılan durumlar var olduğunda sendikayı kapatmak, işte mesela terör e, faaliyetlerinin odağı haline gelmek, işte ekonomik olarak müflis durumuna düşmek vesaire vesaire. Yani kanunun çizdiği çerçevenin dışında bir şey yapman mümkün değil dedi. Ancak iş mahkemesi çok ilginç bize bir yazı gönderdi. Dedi ki bu konuya ilişkin delillerinizi getirin. Getirin. Daha biz delillerimizi mahkemeye, mahkemeye sunmadan mahkeme bugün karar verdi. Yani eksik delile, delil toplama bile ihtiyaç duymadı. Ee, çok ilginçti.
Allah Allah.
Dava dilekçesinde valiliğin eksikliğin ne olduğunu sorduk.
Yani apar aslında Tüm Emekliler Sendikası'nın, Tüm Emekliler Sendikası'nın Hı hı. Evet, buyurun.
Yani şu vardı, çok açık söyleyeyim size. Biz dedik ki Sayın Valilik eksiklikler giderilmediğinden kapatıyorum dedi. Eksiklik nedir? Biz bunu anlamadık. Dava dilekçesi bunu bize söylesin dediğimizde e, Sayın Valilik Vekili arkadaşım, meslektaşım cevap veremedi. Çünkü eksikliğin ne olduğunu kimse bilmiyor. Eksiklik ne? Eksiklik dediğiniz şey bilgi, belgenin eksik olması. Biz bilgi, belgeyi sunduk.
Evet.
O zaman geriye ne eksiklik kaldı? Aslında kimse ne eksiklik kaldığını bilmiyor. Bu bir kapatma davası. Delil toplamadan karar verildi. Ee, bizim için tabii üzüntü verici bir şey.
Cemalettin Bey, Cemalettin Bey, e, Cemalettin Bey hemen e, bir virgül koyayım sözlerinize. Çünkü önemli bir şey bu. E, Tüm Emekliler Sendikası aslında böyle apar topar e, bir kararla, apar topar bir kararla e, kapatıldı, kapatma kararı verildi.
Evet.
E, sizin e, işte delillerinizi, belgelerinizi sunmanıza bile neredeyse izin verilmedi. Doğru anlıyorum herhalde. E, ama bunun sebebi ne o zaman?
Aynen öyle.
Yani e, bir sebebi olmalı değil mi? Bu kasıtlı bir şey çünkü. Yani kasıtlı bir şey gibi görünüyor.
Tabii, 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 tabii. Yok, kasıt demeyelim ama şunu söyleyebilirim.
Tek celsede sonuçlanıyor. Ya inanın Türkiye, yani Türkiye'de mahkemeler beş yıl, on yıl sürüyor.
İlginç.
E, davalar beş yıl önce bitiyor.
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Fevkalade.
Ee, bende on dört yıl sürmüş dava var. Mesele o değil. Mesele şu. Mesele şu.
Ama de var bir tane beş yıldır devam ediyor.
Önce
Delillere rağmen.
aynen öyle işte mesela fikri mülkiyet davalar falan. Şimdi bakın temel problem şu.
Evet.
Türkiye'de sendika deyince cidden hani sendika ağalığını özendiren bir mantalite var. İşçide de işverende de. O da şu. Sendika dediğin toplu iş sözleşmesi için görüşme yapar, para pazarlığı yapar ve gider. Oysa sendikaların amacı toplu iş sözleşmesi yapmak değildir. Toplu iş sözleşmesi yapmak sendikanın faaliyetlerinden sadece ama sadece bir tanesidir.
Evet.
Sendikaların çeşitli faaliyetleri vardır. Nedir? Üyelerin sosyal, siyasal, ekonomik hatta cinsiyet haklarını korumaktır. Geleceğe ilişkin planlarını yapmaktır. Bunların taleplerini, yani üyelerinin taleplerini tüm muhatap kurum ve kuruluşlarda dile getirmek, bunu bir şekilde savunmak, bunun için akademik çalışma yapmak, hatta gerekirse üniversitede kürsüler kurmaktır.
Evet. Tamam, evet doğru şimdi.
Şimdi bir cümle, on üç milyon
Evet, e, şimdi Cemalettin Bey, hani sendikaların, hı, sendikaların şimdi e, hani önemini, görevlerini e, tabii ayrıca e, uzun uzun değerlendiririz ama ben hani bu dava ile ilgili, mahkemeyle ilgili aslında e, süreci e, sizden duymak istiyorum, dinlemek istiyorum.
kısmını söylüyorum, ilgili kısmını söylüyorum sevgili Şebnem.
E,
Mahkeme, valilik şöyle düşünüyor. Ben diyor benimle toplu iş sözleşmesine oturamayacağına göre sen diyor o zaman sendika olmana gerek yok. Yani tek kriteri şu: toplu iş sözleşmesi imzalamıyorsanız sendikaya gerek yok. Oysa sendikanın asli görevi bu değil. Yani burada asıl problem oydu. Yani bizim anlatmak istediğimiz sendikalar sadece toplu iş sözleşmesi yapmaz diyoruz.
evet,
Birçok hakkı savunur diyoruz.
anladım.
Maalesef mantık öyle çalışmadı. Durum bu.
Peki şimdi e, daha önceki e, karara rağmen bugün böyle bir karar alındı. Tüm Emekliler Sendikası kapatılacak dendi. DİSK Emekli Sen'le ilgili de dava devam ediyor hala. E, şimdi emekli sendikalarına karşı bir tutum var, bir tavır var e, belli ki.
Bir aya kadar da onlarınki sonuçlanacak.
Nasıl?
E, bir aya kadar da onlar için aynı kararı bekliyorum maalesef. Büyük bir üzüntüyle söylüyorum. Sıra onlarda.
Bir aya kadar aynı karar bekliyorsunuz. Peki ne olacak? Yani e, bundan sonra siz nasıl bir yol izleyeceksiniz? E, mutlaka ki temyize başvuracaksınız.
Evet.
Temyizden gelecek e, karardan beklentiniz nedir? E, peki emekliler, diyelim ki emekli sendikaları kapatıldı, e, temyizden de geri döndü. Bundan sonra emekliler nasıl örgütlenip nasıl hareket edebilirler yasal olarak? E, bunları da biraz bir kısaca değerlendirir misiniz?
Şimdi birincisi, birinci tespitim şu, bence günün manşeti de bu. Devlet kişilere nasıl örgütleneceğini söyleyemez. Özür dilerim, özür dilerim. Sevgili üstadım, e, devlet kişilere nasıl örgütleneceğini söyleyemez. İsteyen istediği şekilde örgütlenebilir. Bu dernek de olabilir, vakıf da olabilir, sendikada olabilir. Hatta özgürlükler olarak cemaatlere tanıdığınız özgürlüğün yarısını sendikalara tanımak zorundasınız. Bu birinci tespit. İkinci tespit, on üç milyon kişinin devletle muhatap olduğu sosyal, ekonomik her türlü talebi e, başıboş bırakamazsınız.
Evet.
Yani bireysel bırakamazsınız. Eninde sonunda on üç milyon insan bir şekilde örgütlenecek.
Evet.
Şimdi bunun en doğru ve en sağlıklı örgütlenme biçimi sendikalardır. Siz bu sendikaların önünü kapattığınızda başka örgütlenme metotları çıkacaktır. Yani siz sendikaları kapattığınız diye on üç milyon emeklinin e, talepleri boşa düşmez ki.
Yani.
E, bunun üzerinden devam edersek, bunun üzerinden devam edersek sevgili e, Şebnem, ben şunu görüyorum. Bu e, emekli sendikalarının kapatılmasının emekli hareketinde bir dağınıklığa, bir e, yılgınlığa, bir e, düzensizliğe sebep olacağını düşünen varsa ya da bu saikle davalar açılıyorsa bu doğru bir şey değildir. Bugün dağınık olan sendikaların tüm başkanları, hatta birbirine mesafeli duran herkes birbirini ziyaret etti. Birbirlerine maddi manevi desteklerini sonuna kadar sunacaklarını iletti. Duruşmadan çıkar çıkmaz ilk arayan e, bizim bir, aynı kulvarda koştuğumuz kardeş sendikamızın avukatıydı. Hasta yatağından sizinleyiz sonuna kadar mesajı verdi. Yani şöyle bir şey oldu.
Evet.
E, bu işte Beklenenin tersine bir durum oluştu. Ee, emekli hareketi bir araya geliyor diyebilirim. Yeni kanallar oluşturulacak. Ben açık söyleyeyim.
Evet.
Ee, yeni alanlar oluşturacak, yeni pratikler oluşturulacak. Ve ben çok açık bir şey söylüyorum. İdare Mahkemesi'nin kararı doğrudur, yerindedir. İdare Mahkemesi'nin kararını biz götürüp mahkeme kararı olarak sunduğumuzda e, Yargıtay da İstinaf Mahkemesi haklılığımızı bize teslim edecektir.
Evet, umuyoruz böyle olur. Her şerden bir, bir hayır çıkar kısmını da çok güzel açıkladınız. Belki de bütün emekli sendikaları için çok daha büyük bir e, örgütlenmeye girecekler.
Evet. <laughs>
Biz gelişmeleri sizlerle birlikte e, takip etmeye devam edeceğiz. E, zaman zaman da yine bağlanıp sizlerden bilgi alacağız. Çok teşekkür ediyorum Cemalettin Bey. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz tekrar.
Bu, ben bir cümledikçe ekliyorum. Türkiye'de emekliler vardı, varlar, var olmaya devam edecekler. Sorun bu on üç milyon kişinin asli muhataplarına haklarını teslim etmektir. Bu nedenle on üç milyon emekliyi her alanda, her yerde sesini yükseltmeye, bir araya gelmeye, örgütlenmeye çağırıyorum. Saygılar, sevgiler.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere. Sevgili E T V Türkiye takipçileri ve izleyenleri, biz gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. E, ve yine hukukçularla ve konunun muhataplarıyla sizler için röportajlar yapmaya da devam edeceğiz. E T V Türkiye'yi takip etmeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.